Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Rabbime emanet olun. 715. hadis. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam umre yapmak için kendisinden izin isteyen Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e izin veriyor. Ve izin verdikten sonra da şöyle diyor: Bizi duandan unutma sevgili kardeşim. Ve bunu duyan Hazreti Ömer bu sözün, iltifatın karşısında diyor ki, dünyayı bana verseler bu kadar sevinmezdim. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kardeşim diyor, kardeşim. Hem de sevgili kardeşim. Ne kadar güzel değil mi? Rabbim inşallah. Yani burada dünyada mümkün değil. Ha, rüyada görülebilir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili denilir ki, hiçbir şekilde şeytan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeklinde rüyada görülmez. Kim ki Hazreti Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görürse bilsin ki o peygamberimizdir. Her neyse <clears throat> dünyada rüyada görmek, ahirette de cennette de inşallah bizatihi kendisini müşahede etmek, onun sohbetinde bulunmak, önüne diz çökmek Rabbim bizlere de nasip eder inşallah. Evet, Hazreti Ömer ikinci halife ve Hazreti Ömer'in şu özelliği de vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de, Mekke'de Hazreti Ömer Müslüman olduktan sonra gezerken, dolaşırken sağ tarafında Hazreti Ebu Bekir Sıddık, sol tarafında ise Hazreti Ömer Faruk var idi. Hatta vefatı sonrasında halife seçimi esnasında bakıyorlar ki halife seçimi için bir araya gelen sahabe Ki onların içerisinde muhacirler de var, ensar da var. Her defasında onları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında gördükleri için Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'i yan yana kendilerine doğru geldiğini gördüklerinde diyorlar ki sanki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dirilmişti, yanımıza geliyordu. Öyle diyorlar. <clears throat> Ayrıca Hazreti Ömerül Faruk dönemi gerçekten problemsiz bir dönemdir İslam tarihinde. Hazreti Ebubekir döneminde problem yoktur. Hazreti Ömer döneminde problem yoktur. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimizin döneminde ise onun 12 yıllık hilafetinin son 6 yılında bir takım fitneler belirmeye başlamıştır. Çünkü niye? Coğrafya genişlemiştir. Coğrafyanın genişlemiş olması, farklı kültürlerin İslam kültürüyle karşı karşıya gelmiş olmaları, bir takım münafıkların işin içerisine girmiş olmaları gibi gibi. Bu ayrı bir konu. Onu nasip olursa ilerleyen derslerimizde bir şekilde ele alırız. Burada şunu tekrar edelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir başkasının duasına ihtiyacı var mı? Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sevgili kardeşim bana da dua et diyor Hazreti Ömer gibi bir şahsa. O zaman şunu anlayacağız ki biz salatu selam, yani salat ve selam getirmekle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dua da etmiş oluyoruz. Salat ve selam getiriyoruz. Ve inşallah bunların karşılığını da bir şekilde göreceğiz. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetinden büyük günah işleyenlere şefaat edecektir ve şefaat haktır. Ehl-i sünnetin genel kanaatı değil, bütünüyle kabul ettiği husus Peygamberimizin şefaat edeceğidir. Bu yeryüzü, gökyüzü, oluş alemi, evren, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü su hürmetine yaratıldığına göre Peygamberimizin herhangi bir şekilde evet duaya ihtiyacı yok ama bize şu mesaj veriliyor ki büyük zatlar kendilerinden küçük de olsa, takva noktasında eksik de olsa onlardan dua isteyebilirler.
Mesela hastaların duası, yolcuların duası, ana babanın duası makbul dualar içerisinde yer alır. Musibet zedelerin duası makbuldür. Dolayısıyla onlardan dua talebinde bulunmak, ismen bize dua etmelerini onlardan istemek, rica etmek gerçekten çok ama çok önemlidir. Neleri öğrendik? Bunlar bir araya getirilmiş, onu arz edeyim sizlere. Uzak bir yere gidecek kimse, sevdiği ve değer verdiği kimselere bu niyetini açmalı ve onların iznini istemelidir. Yani gidebilir miyim, gidemez miyim? Yani bu noktada tamam bir takım yerler için evet ama yani eğer derse ki ben hacca gidiyorum, hakkınızı helal edin, ben umreye gidiyorum, hakkınızı helal edin. Tabii ki biz de ondan ne isteriz? Dua isteriz. İkinci olarak insan zühd ve takva bakımından ne kadar ileri seviyede bulunsa da diğer müminlerin duasını istemelidir. Bak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer gibi bir kişiden dua istedi. Tabii gibi derken Hazreti Ömer'in de tabii ki makamı fevkalade üst noktalarda. Ama şunu diyoruz, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında ne diğer peygamberler ne diğer sahabeler ve diğer Evliyaullah'tan kişiler tabii ki sönük kalır. Ne kadar parlak da olsa güneşin karşısında yıldızların sönük kaldıkları gibi. Önemli ziyaret yerlerine giden bir kimse sadece kendisi için değil, akrabaları ve sevdikleri için de dua etmelidir. Bir diğer alacağımız ders, müminlerin birbiri hakkında yapacağı dua makbuldür. Buna gıyabi dua diyoruz ki günahsız bir dille yapılan duadır bu dua. Bir de Peygamber Efendimiz başkalarından dua isteyecek kadar mütevazi bir insan olarak karşımıza çıkıyor. Evet, son derece mütevazi dedik ya. Hani o evet her ne kadar ihtiyacı olmasa da bu noktada bize bir ders veriyor ve tevazunun da zirvesinde olduğunu bize gösteriyor. Hazreti Ömer'in duası da makbul, değerli bir sahabe idi ki tabii ki Rabbim onların duası hürmetine bizim de ahir ve ahir akıbetimiz hayır olsun inşallah diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar buluşmak ümidiyle.